İstiklal Caddesi'ndeki patlamada bir Yunan turist de vardı. Anna Depola isimli bu Yunan turist tedavisinin hemen ardından ambulansla Selanik'e gitti. Ama Yunan basınında Depola'nın tedavisi için para istendiği iddia edildi. O iddia bizzat o turist tarafından yalanlandı. Depola, "Türk doktorları bana çok iyi davrandı" dedi.
Επειδή γνωρίζω και λίγα τουρκικά,
Türk doktorlar bana çok iyi baktı.
πολύ αγάπη και συμπάθεια.
Yunanistan vatandaşı Anna Depola, İstiklal Caddesi'ndeki patlama sırasında olay yerindeydi. Bacağından yaralandı, hastaneye kaldırıldı.
Gördüğünüz gibi gülümsüyorum ve mutluyum. Sadece arkadaşlarıma veda etmek zordu. Ölen yetişkinler ve çocuklara çok üzülüyorum.
Υπήρχαν σίγουρα περισσότερα.
Depola'nın İstanbul'daki tedavisi sürerken Yunan medyasında akıl almaz bir haber yer aldı. Habere Türkler yaralı Yunan kadını hastaneye kaldırması için para istiyor başlığı atıldı. Hatta babasının şikayette bulunacağı iddia edildi. Ailenin avukatı da açıklama yapmış, Türkiye'de terör mağduru olarak hakların ne olduğunu göreceğiz demişti. Oysa durum tam tersiydi. Depola'nın tedavisi tamamlanmış, hatta bir ambulansla Selanik'teki bir hastaneye gönderilmişti. Anna Depola, Selanik'teki hastanede yaptığı açıklamada Yunan medyasında çıkan iddiaları yalanladı. Türkiye'de çok iyi tedavi gördüğünü anlattı.
Επειδή γνωρίζω και λίγα τουρκικά,
Türk doktorlar bana çok iyi baktı. Gördüğünüz gibi gülümsüyorum ve mutluyum.
προς εμένα,
Depola'nın açıklamaları yalan haberi yayınlayan gazetede de yer aldı.
σίγουρα περισσότερα.